Porno sitesi gezenlere, oralarda yavşak yavşak konuşanlara, yazı yazanlara provokasyon yaptırabilirsiniz. Yaptırın kardeşim.
Bu videoda aslında çok da fazla siyaset yapmayacağım. Şu parti iyidir, bu parti kötüdür. Benim amacım bu değil. Sadece fark ettim ki son zamanlarda gerçekten siyasette çok fazla küfür kullanılıyor. Yavşak yavşak konuşma, pornocu, yok senin bacını bilmem ne. Biri birinin anasına küfür ediyor, biri birine bilmem ne yapıyor. Peki merak ediyorum, siz konuşma yaparken bile bu kadar fazla küfür ediyorsanız ve hiçbir şekilde ceza almıyorsanız adalet bunun neresinde? Resmen yaptıkları mahkemenin açıklarını kullanmak. Neden mi? Çünkü yavşak kelimesi aslında bir hakaret sayılmıyor. Yani duruma göre sayılmıyor aslında. Şöyle bir örnek vereyim. Yavşak bit yavrusu demek. Yani orada hangi anlamda kullandığınıza bağlı. Eğer ki mahkeme sizin bunu gerçekten de hakaret amaçlı kullandığınızı kanıtlarsa işte o zaman ceza alıyorsunuz. Fakat Meral Akşener'in yaptığında herhangi bir ceza alınacak bir şey yok. Çünkü rastgele ortaya bir laf söylüyor. Kime söylediği belli değil ki söylediği kişiler aslında kendisini eleştiren kişiler. Direkt Lütfü Türkkan olayını eleştiren herkese laf söylemiş burada. Ama yine de doğrudan birisine küfür etmediği için tabii ki herhangi bir cezası yok. Ne güzel abi valla. Bize de bunları öğrettiğiniz için teşekkürler. Ben de artık insanlara nasıl küfredeceğimi ve bundan hiçbir şekilde nasıl ceza almayacağımı çok iyi öğrenmiş oldum. Bunu sadece Meral Akşener yapmıyor. Kendisinin konuşmasını zaten sonuna kadar dinlemiştim. Başlarda bazı konularda mantıklı konuşuyordu. Ama sonrasından bütün mantığını benim için bozdu. Bunu geçenlerde Süleyman Soylu da yaptı. İnsanlara resmen mahkeme kararlarını nasıl çürüteceğinden bahsetti. Peki bu normal bir şey mi ya? Biz nasıl bir yerde yaşıyoruz abi? Madem ki insanlar bu kadar kolay bir şekilde mahkeme kararlarını çürütebiliyor, o zaman mahkeme kararı diye bir şey olmasın. Direkt siz karar verin abi her şeye. Ve yine videoyu izlerken ufak da bir çelişkiye rastladım. Başlarda kendileri başkan vekilinin yaptığı hatayı kabul ediyor ve bunlar için bizlerden özür diliyor.
İYİ Parti'yi İYİ Parti yapan yapılan hata değil, hata karşısında gösterilen bu olgunluktur. Yüzsüzlüğün ve ikiyüzlülüğün hüküm sürdüğü AK Parti siyasetiyle bizim siyasetimizi ayıran da işte tam olarak budur. Onlar hatalarında üste çıkmaya çalışır, başkalarını suçlarlar. Biz hatamız olduğunda sorumluluğunu alırız. Onlar hatalarının üzerinde türlü yalanlarla tüy dikerler, tepinirler. Biz hatalarımızı telafi ederiz.
Fakat sonrasında neye hikmetse şehit ailesine kendisi de hakaretler savurmaya başlıyor.
Porno sitesi gezenlere, oralarda yavşak yavşak konuşanlara, yazı yazanlara.
Ve başkan vekilini eleştiren herkese yavşak yavşak konuşmayın diyor. Arada biz de laf yemiş olduk ama ben yine de sözlerimin arkasındayım. Çünkü eğer ki siz insanlara karşı konuşuyorsanız, sizin özel bir şeyiniz değilse, yani halka karşı bir şeyler konuşuyorsanız ve davranışlarınızı ona göre sergiliyorsanız bizim bu konu hakkında konuşmaya hakkımız var. Çünkü siz o davranışları bize karşı yapıyorsunuz ve hakaretleri bize ediyorsunuz. Ben bu mantığı anlamıyorum. Herkesin içinde bir şeyler yapıyorsun, ondan sonra kimse tarafından eleştirilmemek istiyorsun. Böyle bir şey mümkün mü ya? Artık siyasette hakaret kullanmayın. Ama doğru ya, Nasıl olsa ceza almayacaksınız. Mahkeme kararları siyasi konumda bir yerlere gelmiş insanlar için geçerli değil. Eğer geçerli olsaydı durup dururken şehit ailesinin bacısına küfreden bu arkadaş kesinlikle ceza almıştı. Size yemin ediyorum bak, şehit ailesi de eğer ki o adama karşılık verseydi, o da onun bacısına küfür etseydi ceza alırdı. Normalde Türk Ceza Kanunu'na göre sen birisinin hakaretine hakaretle karşılık verirsen hiçbir şekilde ceza almazsın. Ben eminim ki o adam hakaretle karşılık verseydi ceza alırdı. Ama yine de karşılık vermedi ve ona rağmen Lütfü Türkkan sadece işinden oldu. Eğer ki kanunlar sadece bizim için geçerliyse zaten vay halimize. Neyse, fazla konuşmak istemiyorum. Dediğim gibi tek eleştirmek istediğim konu buydu. Siyasette daha da fazla küfür kullanmayın. Biz sizin küfürlerinizi duymak için izlemiyoruz. Biz sizden artık ülke için düzgün şeyler konuşmanızı ve icraat yapmanızı bekliyoruz. Tabii ki de kendisinin bu konuda bir yetkisi yok. Fakat ben genel konuşuyorum. Genel olarak herkes küfür ediyor şu anda. Hatasını kabul etmesini takdir ediyorum. Ama hatasından sonra böyle bir terbiyesizlik yapması bana mantıklı gelmiyor dediğim gibi. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.